Merhaba sevgili Yengeç ve yükselen burcu Yengeç olanlar. Hadi gelin 2026 yılı sizlere neler getirebilir konuşalım. Çünkü sizin için perdenin açıldığı, sahne ışıklarının doğrudan üzerinize çevrildiği muazzam bir yıla giriş yapıyorsunuz. Zira Jüpiter hala burcunuzda seyahat ediyor yılın ilk yarısında. Bu da kendinizi özellikle Mart'tan sonra koruma altında hissettiğiniz, hayatınızı büyütebileceğiniz, amaçlarınızı geliştirebileceğiniz bir dönem olacaktır. Ancak sadece şans değil, kariyer ve toplum önündeki duruşunuzla da tarihe geçebileceğiniz bir değişim aslında sizi bekliyor. Zirveye tırmanmaya hazır olun. Yıla kariyeriniz ve toplum önündeki statünüzle ilgili devasa bir değişimle başlıyorsunuz. Ocak sonu Neptün, 14 Şubat'ta ise Satürn Koç burcuna, yani sizin haritanızın tepe noktasına 10. evinize yerleşecek. Bu kariyer oyun bitti, şimdi gerçek iş zamanı demektir. Satürn size artık sorumluluk al, kendi otoriteni kur ve zirveye çık derken Neptün kariyerinizde size vizyoner, belki de sanatsal ve insanlığa hizmet eden bir rota çizmeniz için ilham verecek. Şubat ayında bu iki gezegen kariyer evinizde kavuştuğunda mesleki hayatınızda bir reset tuşuna basılmış gibi hissedebilirsiniz. Belki yıllardır yaptığınız işi bırakıp hayalinizdeki işi kurabilirsiniz. Belki de mevcut işinizde çok büyük bir terfi alarak yönetici koltuğuna oturabilirsiniz. Tabii bu çok kolay olmayacaktır. Böyle toz pembe anlattığıma bakmayın. Sorumluluklarınız artıyor ve bu doğrultuda da saygınlığınız da artmaya başlayacaktır. 17 Şubat'ta Kova burcundaki Güneş tutulması 8. evinizde gerçekleşecek ve Uranüs'ten sert bir açı alıyor. Bu ortaklaşa paralar, eşin gelirleri, krediler, borçlar, miras konularında ani bir gündem oluşturabilir. Beklenmedik bir borç yapılandırması ya da eşinizden ya da başkalarından gelen kaynaklarda ani bir değişim sizi finansal olarak yeni bir strateji kurmaya zorlayabilir. Bu krizli değil, sizi finansal bağımlılıklardan aslında özgürleştirecek bir dönemin de kapısını aralayacaktır. Hemen ardından 3 Mart'ta Başak Burcu'nda iletişim ve yakın çevre evinizde bir ay tutulması var. Zihninizdeki karışıklığı bitiriyorsunuz. Belki de bir süredir ertelediğiniz bir eğitimi tamamlayabilir. Kardeşlerle ilgili bir fedakarlık konusunu ya da yakın çevreyle ilgili nihayete erdirebilirsiniz. Taşınma kararı almak, yer değişikliği yapmak, bölüm değiştirmek, işte eğitime başlamak gibi süreçler olabilir. Zihinsel angaryalardan kurtulma zamanı bu dönem. Nisan ayı hem iç dünyanızda hem de dış dünyada büyük bir dönüşümü tetikliyor. Ay başında kariyer evinizdeki Satürn, krizler evinizdeki Plüton'la güçlü bir kontak kuracak. Bu kariyeriniz için güçlü bir finansal destek bulabileceğiniz veya bir kriz yönetimini başarıyla yaparak otoritenizi kanıtlayabileceğinizi gösterir. Nisan sonunda ise Uranüs İkizler Burcu'nda, yani sizin 12. evinize geçiyor.
Önümüzdeki 7 yıl boyunca bilinçaltı devrimi yaşayacaksınız. Rüyalarınız ve sezgileriniz çok artacaktır. Gizli düşmanlıklar aniden ortaya çıkıp kaybolabilir. Sizden saklanan sırlar açığa çıkabilir. Ama en önemlisi kendi kendinizi sabote ettiğiniz korkularınızdan ani farkındalıklarla özgürleşebileceksiniz. Ruhsal bir uyanış dönemi başlıyor aslında sizin için. Gelelim en büyük müjdeye, Jüpiter'den bahsetmiştik. Haziran'a kadar sizin burcunuzda, yani yükseleninizde seyahatine devam edecek. Tabii bu transit size kilo aldırabilir, dikkat. Ama hayatı da aldırır. Özgüveniniz yerine geliyor. Bekarlar için hayatının aşkını kendine çekebilirler. Evlilerin de ilişkilerini şifalandırabileceği bir dönem. Başlangıçlar için güzel bir süreç olacaktır. İkinci yarıda ise Jüpiter Aslan Burcu'na, yani para alanınıza geçecek. İşte şimdi hasat zamanı. Yılın ilk yarısında ektiğiniz tohumları ikinci yarısında biçmeye başlayabilirsiniz. Bu size para olarak dönebilir. Gelirlerinizde muazzam bir artış, maaş zammı veya kendi değerinizi paraya çevirme fırsatları kapınızda olacaktır yılın ikinci yarısından sonra. Temmuz ortasında gökyüzü sizin için perde arkasında büyük bir hazırlık yapıyor. 12. evinizdeki Uranüs 8. evinizdeki Plüton'la muazzam bir üçgen kuracak ki buna da bir Neptün destek atacak. Bu da siz farkında olmasanız bile perde arkasında belki de hiç tanımadığınız güçlü insanlar veya sistemin getirdikleriyle size büyük bir fırsat çıkabileceğini, büyük bir sıçrama yapabileceğinizi anlatıyor. Bu tabii beklenmedik bir miras, sigorta ödemesi, eşten gelen büyük bir maddi destek, büyük bir kazanç, kariyer hayallerinizi gerçekleştirmeniz için size sunulan bir şeyler de olabilir. Gizli bir yeteneğinizi bir şeylere dönüştürmek size finansal bir güç kazandırabilir. Krizleri fırsata çevirme konusunda Temmuz ayı aslında sizin için destekleyici bir ay olacaktır. Temmuz sonunda ay düğümleri Kova Aslan aksına geçiyor. Kuzey düğüm Kova, güney düğüm Aslan. Bu size şunu söylüyor: sadece kendi kazandığına güvenme. Kaynakları başkalarıyla birleştir ve yatırım yapmayı öğren. Parayı tutmak ve biriktirmek yerine parayı dolaşıma sokmak ve yatırımla büyütmek bu dönemin anahtarı. Güvenli yatırımlarla tabii. 12 Ağustos'ta Aslan Burcu'ndaki güneş tutulması para evinizde gerçekleşiyor. Jüpiter-Merkür kavuşumlu ama Plüto buna bir karşıtlık yapacak. Yani sert bir kontak var. Finansal konularda büyük bir kararı, belki büyük bir harcamayı ya da yatırımı tetikleyebilir. Ortaklı paralar yüzünden ya da borçlar yüzünden güç savaşına girmeyin. Riskli yatırımlarda egosal davranmayın. Yani kazanma hırsına girmeyin bu süreçte. 28 Ağustos'ta Balık burcunda bir ay tutulması olacak. Bu da sizin 9. evinizde, inançlar, uzaklar, hukuki alanlarınızda gerçekleşiyor. Bu tutulma Satürn'le uyumlu açıda hukuksal bir davanın lehinize sonuçlanması, akademik bir başarının tescillenmesi veya yurt dışı bağlantılı bir işin resmiyete dökülmesi mümkün olabilir. Hayata bakış açınızın olgunlaştığı, manevi olarak huzur bulduğunuz bir kapanış işin gerçeği.
Sevgili yengeçler, özetle 2026 sizin için zirveye tırmanış ve bereket yılı. Jüpiter size özgüven ve şans verirken Satürn sizi kariyerde kalıcı bir konuma taşımak için zorlayacak. Uranüs ise rüyalarınızda size rehberlik ediyor. Finansal olarak yılın ikinci yarısı çok parlak ancak harcamalarda dengeyi korumaya oldukça dikkat etmeniz gerekiyor. Kasım ayında Jüpiter'in güney düğüm kavuşumuyla parayla ilgili geçmişten gelen bir karmik konu çözülebilir. Kendi değerinizin farkına vararak aslında yılı kapatabilirsiniz. Sahne sizin, alkışları toplamaya hazır olun. Şanslı ve bereketli bir yıl olması dileğiyle. Sevgiler.